Milattan önce iki yüzlü yıllar. Bu dönemde Türk devletlerinde bir birleşme yoktu. Hepsi dağınık halde, küçük devletçikler halinde yaşıyorlardı. Büyük bir Çin İmparatorluğu vardı sadece kuzeyde. Güneyde de Mısırlılar, Persler. Milattan önce iki yüz otuz dört tarihinde Çin kaynaklarında Toğuma diye geçen Teoman bu Türk beylerini toplar ve bir devletimsi yapılaşmaya girer. Amacı etrafta bulunan hedefsiz, gayesiz, darmadağın, düşman tehlikesine açık olan Türk kabilelerini birleştirip düşmanlara karşı tek yumruk olmalarını sağlamaktır. Fakat Teoman'ın iki tane hanımı vardır. Birisi Türk, birisi Çinli. Türk'ten olma oğlu Çin kaynaklarında Motu diye geçer. Motu'ya biz Metehan diyoruz. Teoman'ın oğlu Motu'nun annesi Türk'tür. Bir de Lao Tzu isminde bir oğlu daha vardır ama onun annesi Çinlidir. Türk teamüllerinde bir erkek Çinli bir kadınla evlenebilir ama ondan olma oğlu hükümdar olamaz. Hükümdar ya da bey olacak çocuk mutlaka bir Türk kadından olmak zorundadır. Yani annesi de babası da Türk olmalıdır. Teoman da Lao Tzu denilen oğlunun hükümdar olmasını ister. Çünkü Çinli karısı sürekli olarak eşini Türk olan oğluna karşı doldurur. Teoman da Çinli karısının sözlerine inanır ve oğlunu düşman bir kavim olan Yüeçilere rehin olarak verir. Sonra da der ki, size asla saldırmayacağımı bilin. Eğer saldırırsam oğlum elinizde, onu öldürürsünüz. Birkaç zaman sonra Metehan ölsün diye Yüeçilere saldırı yapar. Bunu da Çinli karısının gazına gelerek yapar. Fakat Metehan babasının yanında vezirlik yapan ve bu saldırıyı daha önceden kendisine haber veren kişinin sayesinde babası Yüeçilere saldırmadan kaçar, kurtulur. Teoman saldırmadan önce Mete, Teoman'ın yanına gelir ve der ki, bana toprak ve hükümdarlık ver. Teoman karşısında ölüm yaptığı oğlunu görünce bir an afallar. Oğluna bir ordu ve valilik verip gönderir. Metehan da kendisine babası tarafından verilen orduyu öyle bir yetiştirir ki ordunun muhakeme yeteneğini tamamen alır. Robot asker yapar hepsini. Milattan önce iki yüz onda bu orduda farklı bir düzen kurar. Askerlerine der ki, ben nereye ok atarsam atayım, siz kime ok attığımı, nereye ok attığıma bakmaksızın benim okumun değdiği yere ok atmak zorundasınız.
Bu sözlerden birkaç zaman sonra Mete ordusunu denetlemek ister. Metehan'ın bir atı vardır ve atını çok sever. Bir gün o çok sevdiği atına ok atar. Askerlerinden bir kısmı da yanlışlıkla mı attı diye düşünürler ve ata ok atmazlar. Metehan da atına ok atmayanları diğer askerlere emir vererek oracıkta öldürür. Başka bir zaman dışarıda kendi karısını görür ve kendi karısına da ok atar. Gene bazı askerler yanlışlıkla ok atmıştır deyip karısına ok atmazlar. Metehan da gene emre uymayan, ok atmayan askerlerini orada oklatır ve öldürür. Artık askerler kesin olarak bu kurala inanmışlardır. Bundan sonra hiçbir asker hiç düşünmeden Metehan'ın ok attığı yere hemen oklarını atarlar. Askerler tamamen robotlaşmış ve ordu Metehan'ın istediği kıvama gelmiştir. Bir yere ok atıyor ve aynı anda binlerce kişi de o okun ardından ok atıyorlar. En sonunda bir gün bir av esnasında babası Teoman ava doğru giderken uzaktan babasına ok atar. Hemen ardından da binlerce ok babasına doğru gider. Sonuçta binlerce ok yiyen babası Teoman orada ölür. Bu zamanlarda Metehan da yirmi beşli yaşlardadır. Milattan önce iki yüz dokuz tarihinde Türk tarihinin ilk düzenli ordusunu kurar. Onlu sistemli Türk ordusu. Bugün kahraman ordumuz iki bin iki yüz otuz dört yaşında. Karacı subayların üniformalarındaki brövelerde bir bröve vardır. Bunlardan birisi ejderha resmidir. Altında da milattan önce iki yüz dokuz yazar. Ejderha Hun devletinin bayrağıdır. Milattan önce iki yüz dokuzda Metehan'ın kurduğu ordunun kuruluş tarihi. Bu orduyu onluk bir sisteme göre kurar. Neydi bu onluk sistem? Askerlerde bir askere er denir. bir çarpı on, on kişi olurlar. Buna manga denir. Başındaki askere de onbaşı. on çarpı on, yüz askere bölük, başındakine yüzbaşı. yüz çarpı on askere de tabur, başındakine binbaşı diyerek böyle de devam eder. Bu orduyu da orta kanat, sağ kanat, sol kanat diye sınıflandırır. Sağ ve sol kanata kovalamayı, orta kanata kaçmayı öğretir. Türkler her zaman bu taktiği kullanır. En son Mustafa Kemal Atatürk, Sakarya Meydan Muharebesi'nde bu taktiği kullanmış ve zafer kazanmıştır. Neredeyse bin dokuz yüz yıl boyunca aynı numarayı düşmanlar hep yerler. Çünkü herkes Türkleri bir kere görüyor, bir kere gören de ölüyor, ilk görüşleri son görüşleri oluyor. Dolayısıyla eskimeyen bir sistem oluyor. Ön taraf vuruyor, sağ ve sol kenarlara kaçıyor, ön taraf vuruyor, orta taraf vuruyor, sonra kaçmaya başlıyor.
Ortanın kaçmasıyla gaza gelen düşmanın merkez kuvvetleri kaçan Türkleri kovalarken sağdan ve soldan habersiz bir biçimde tam kucağa alıyor. Sağ ve sol kuvvetler ise ileri doğru açılıyor ve bir dairenin içine alıyor. Kurt kapanı, hilal taktiği, Turan taktiği gibi isimleri olan bu sistemi de Metehan kurmuştur. Biz Türklerde Türk, her Türk asker doğar lafı meşhurdur. Bu da ordu millet anlayışından gelir. Ama Metehan böyle bir sistem istemez. Bir adam ya çoban ya öğretmen ya da askerdir der. Asker devlete bağlı, maaşlı ve profesyonel olacak ister. Bu oluşturduğu orduyla onluk sisteme göre hazırlar ve Çin'e karşı savaşır. Çin'in o zamanki nüfusu yaklaşık otuz milyon. Türklerde de elli bin altmış bin. Bunun da on bini asker. otuz milyon nüfusu olan ve yüz bin kişilik Çin ordusuna tepeden bakarken vezirlerinden biri Metehan'a şunu söyler. Hanım, ne düşünüyorsun? Metehan atının üzerinde aşağıdaki yüz bin kişilik Çin ordusunu görüp ben bu kadar Çinliyi nereye gömeceğim onu düşünüyorum der. Arkasında on bin kişilik asker Çin ordusunu perişan eder. Çinliler korkularından önlem almaya başlarlar ve dünyanın yedi harikasından biri olan dört yüz kırk kilometrelik Çin Seddi'ni yaparlar. Şimdiki ölçüyle seddin uzunluğu İstanbul-Ankara arası kadardır. Fakat Metehan'ı bu da durdurmaz. Çin Seddi boyunca askerleriyle beraberce aylarca yürür. Çin Seddi'nin bittiği yeri bulur ve Çin'i vergiye bağlar. Metehan Çin'e girmez. Çünkü Türk kültürünün Çin kültürü içinde yok olmasını istemez. Nüfus olarak Türkler Çinlilerden azdır ve kısa sürede çoğunluğa ayak uydurup Türk kültürünün biteceğine inanır. Dışarıdan ancak görevliler girer, vergilerini alır ve çıkarlar. Metehan'ın askerlerine aşıladığı duygu savaşmak değil, ölmektir. Bu emri ilk veren de Metehan'dır. Ben size savaşmayı emretmiyorum, ben size ölmeyi emrediyorum der. Metehan milattan önce yüz yetmiş dört tarihinde vefat eder. Evlatlarına on sekiz milyon kilometre karelik bir ülke bırakır. Ama öldükten bir müddet sonra Hunlar parçalanır. Kuzey Hunlar, Güney Hunlar, Batı Hunlar, Doğu Hunlar diye dört parçaya bölünür. Bu parçadan yalnızca biri, Batı Hunlar Macar devletini kurar. Yani Attila. Türk olmak zordur. Dünyayla savaşırsın. Türk olmamak daha zordur. Türk'le savaşırsın.